Bugün düğününün duası var. Onun için herkes burada. Ama torunum Viplav yok. Kim bilir şu an ne hissediyordur. İçin rahat olsun. Sana sorun olmamak için uzak duracağım. O kötü bir insan olsaydı senin için bu evden gitmezdi. Ne yapar, ne eder, sana sorun olmak için burada kalırdı. Ama o böyle değil. Sana laf anlatmaya çalışmak boşuna.
Efendim, beni görmek istemişsiniz.
Sabahtan beri neredeydin Tripurari?
<laughs> Aslında buradaydım efendim. Düğün hazırlıklarıyla meşguldüm.
Yalan söyleme Tripurari. Neredeyse bütün hazırlığı torunum Viplav yaptı. Ve sen sabahtan beri yoktun. Yoksa o kızın peşinden mi gittin?
Hayır hayır, Yüce Tanrı yazdıysa bozsun. Kesinlikle öyle bir şey yok.
Bana bak Tripurari. Sen artık evli biri sayılırsın. Kızların peşinden koşmayı bırak artık. Aç kulağını, iyi dinle. Bu düğünde bir sorun yaratacak olursan eğer, seni öyle bir hale sokarım ki hayatım boyunca hiçbir kız yüzüne bile bakmaz. Bunu bilmiş ol. Benimle dans etmeye kalkma Tripurari.
Öyle bir şey düşünemem bile Bay Tripathi.
Git şimdi.
Baş üstüne.
Beş para etmez sahtekar serseri.
Deli olan Dhaani değil, burada. O sensin dostum. Buna bir türlü anlam veremiyorum ki. Olan biten onca şeyden sonra niçin Dhaani'yi bu kadar düşünüyorsun ki sen? Söylesene bana. Bak dostum, gerçekçi olman lazım. Çünkü böyle şeyler filmlerde olur. Gerçek hayatta böyle şeylere yer yoktur.
Aklım almıyor bak. O sarıyı atmak zorunda mıydı sanki?
Aynen öyle. Ve sen doğru olanı yaptın. Yapılması gereken de buydu. En azından sen bu sayede dersini almış oldun, öyle değil mi? Çünkü yeter artık bu aptallık. Vazgeç bundan.
Evden arıyorlar.
Aman ne güzel. Hemen bak ki başımız derde girsin.
Alo, babaanne. Alo. Ne oldu babaanne?
Alo.
Ne diye aradın beni?
Yarın tören var.
Ne olmuş?
Herkes orada olacak.
Evimde yaşayan sensin. Düğünün benim evimde olacak. Düğün törenin benim evimde yapılacak. Haliyle herkes orada.
Sen de orada olmalısın.
Bana baksana sen kendini ne sanıyorsun ha? Sen kim olduğunu düşünüyorsun? Önce bana hayatımın en büyük utancını yaşattın. Şimdi de kalkmış bana düğünde olmam gerektiğini söylüyorsun.
Benim için değil bir...
Kendini ne sanıyor ki bu kız? Önce bana büyük bir utanç yaşatıyor, sonra da benim de orada olmam gerektiğini söylüyor. Niçin o törene katılayım ki ben? Asla olmaz. Bu onun düğünü, bana ne bundan? Asla gitmem. Bir daha küçük düşmek istemem.
Arabayı al. Getirirken depoyu fullemeyi unutma ama.
Sana gitmeyeceğim dedim ya.
Baş belası Mohan nerede? Neden hala gelmedi? Sen neden bu kadar gerginsin? Bir şeyler ye. Ben yanındayım. Rahat ol. Ben her şeyi hallederim. Ne Tripurari ne de adamları. Hiçbirinin buradan haberi yok. Güven bana.
Sen benim hayatımı kurtardın. Minnetimi kelimelerle ifade edemem.
Hadi keyfine bak sen. Bir şeyler ye.
Efendim.
Bu saate kadar nerelerdeydin sen?
İlgilenmem gereken acil bir iş vardı.
Dinle. Seni bir kere daha uyarıyorum. Tripurari ve adamları burayı asla öğrenmemeli.
Siz hiç merak etmeyin. Burayı hiç kimse bilmeyecek.
Tamam. Git şimdi.
Tamam efendim.
Hadi durma, bir şeyler ye. Hadi.
Gel, otur.
Bunu sen aldın değil mi? Ne sanıyordun? Benim bu gelinliği giyeceğimi mi? Senden gelecek hiçbir şey istemiyorum ben.
Biri var, bu ikiniz arasında yanlış anlamalar yaratıyor. Cezasını torunum çekiyor. O böyle biri değil Dhaani.
Viplav? Niçin orada duruyorsun? İçeri gel.
Hayır babaanne, böyle iyiyim.
Düğün için her hazırlığı yaptın. Bu senin hakkın. İçeri gel. Ne yapıyorsun?
Siz devam edin, ben iyiyim.
Peki.
Bay Daşrat, tören sona erdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.